Merhaba arkadaşlar, Kolay Ev Tasarım'a hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Unity oyun motorumuzda player'ımızın sağlığını belirleyeceğiz. Yani bizim lokal oyuncumuzun sağlığı olacak arkadaşlar. Ve düşmanlarımız bize ateş ettiği zaman nasıl ki biz onların canını düşürüyorsak ve öldürüyorsak onlar da aynı şekilde bizim sağlığımızı düşürecekler ve bizi öldürecekler arkadaşlar. Bugün yapacağımız işlem bu olacak. Evet, biliyorsunuz şunu söylemekte fayda var öncelikle. Bu bir eğitim serisi olduğundan dolayı öncelikli amaç size temel dersleri verdikten sonra bu temel dersleri farklı şekillerde kullanarak farklı amaçlar için kullanabilmenizi sağlamak demek daha doğru olacak. Bugün yine bu şekilde gideceğiz. Şimdi biz neler yaptık daha önce? Bir ateş etme scriptimiz var değil mi? Yani ateş etmenin nasıl yapıldığını öğrendik. Bunun dışında düşmanlarımızı alt etmeyi öğrendik. Düşmanların sağlıklarının nasıl olduğunu öğrendik. E peki bu ikisini bir araya getirerek kendi sağlığımızı oluşturamaz mıyız? Elbette oluşturabiliriz. İkinci bir hususa gelelim. Health bar demiş olduğumuz bu sağlık barı, can barı yapımını sonraki derste göreceğiz arkadaşlar. Bu derste birazcık kod üzerinden gideceğiz. Daha doğrusu önceki yaptığımız kodları nasıl düzenleyerek bu işlemi sağlayabileceğimizi göreceğiz. Tabii ki farklı farklı şekillerde yapmak mümkün. İlk olarak şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Benim bir tane player'ım var biliyorsunuz. Silahlarım falan her şey buna bağlı. Bu player'a geliyorum arkadaşlar ve add component diyerek yeni bir script oluşturacağım. New script oluşturuyorum arkadaşlar. Adına da ne diyelim? Player health diyelim arkadaşlar. Daha önce galiba enemy health demiştik düşmanlarımız için. Oyuncumuz için de player health demeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Şimdi düşmanlarımıza bir tag metodu yapmıştık ve tagleri enemy'di değil mi? Dikkat ettiyseniz player'ımızın tag'i de player'dır arkadaşlar. Değilse e, tag bölümünden zaten yenisini eklemeyi öğrendiniz. Buradan player'ı seçmeniz gerekecek öncelikle. İlk olarak şöyle yapalım. Player, player health'i yani yeni oluşturmuş olduğumuz script'i açıyorum arkadaşlar. Bu açıla dursun. Şöyle sahnemize gelelim. Bizim düşmanlarımız vardı. Bu düşmanlar üzerinde çalışmalar gerçekleştirmiştik. SWAT'a geliyorum. SWAT'ın Enemy Health'ini açıyorum arkadaşlar. Yani düşman sağlık script'i açıyorum. Böyle kısa bir script oluşturmuştuk. Ben bu script'i alsam arkadaşlar. Ben bu script'i kopyalasam ve yeni oluşturmuş olduğum bu script'e yapıştırsam. Bakın buradaki başlık tabii ki yanlış. Buradaki alanı enemy değil player health olarak değiştirsem. Arkadaşlar bu arada bu eğitimi anlayabilmeniz için öncelikle eğitim serimizin önceki derslerinde seyretmiş olmanız gerekiyor. Eğer seyretmediyseniz en azından ateş etme ve e, düşman öldürme eğitimlerini seyretmenizi öneriyorum. Değilse de şu an ekrandan bakarak zaten yapmanız da mümkün. Ama kesinlikle eğitim serisini sıralı şekilde seyretmeniz gerekiyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Biz daha önce ne yapmıştık? Enemy health yapmıştık. Yani düşman sağlık yapmıştık. Ben bu kez şöyle yapsam, player health desem arkadaşlar. Yani oyuncu sağlık. Benim lokal oyuncumun sağlığı. E bu da yüz olsun. Fark etmez. Değiştirebilirsiniz. Daha önce enemy animatör yapmıştık arkadaşlar. Bu kez de player animatör yapacağım. E dolayısıyla start bölümünde enemy değil player animatörümü tanıtacağım. Değil mi arkadaşlar? Çok güzel. Şuradaki alanlar aynı olursa belki hata verebilir diyerekten deduct health değil, buna bu kez ne diyelim? Hesaplanan health diyelim. Şuna da aynı şekilde hesaplanan health diyelim arkadaşlar. Enemy health'im değil bu kez neydi? Player health'im eksi eşittir. Az önce ne yazdık? Hesaplanan health demiş olduk. Ve bu durumda eğer player health'im sıfırdan küçükse hangi işlemi gerçekleştir? Evet arkadaşlar, kesinlikle. Player dead işlemini gerçekleştir. Ve bu player dead işlemini tanıtalım isterseniz. Ne çalışacakmış? Player animatör. E, şunları tabii ki hani belirtiriz ama şimdilik geçici olarak yazıyorum arkadaşlar. Tamam. Bu işlemler gerçekleşecekmiş. Şimdi arkadaşlar burada ne yapmış olduk? Aslında biz burada sadece şu anda e, Player Health'i tanımlamış olduk. Yani şuradaki işlemlerin çalışması için önceki bu düşman sağlık dersini, düşmanı öldürme dersinde neler yaptığımızı hatırlıyorsunuz. Bunun da yine e, aynısını yapacağız arkadaşlar. İlk olarak kontrol S diyorum, kaydediyorum. Şimdi tekrar hatırlayalım arkadaşlar, bilgilerimizi tazeleyelim. Biz bu düşmanı öldürme işlemi yaparken, yani düşman sağlık dersini gördüğümüz zaman neler yapmıştık? Bizim kendi silahlarımıza göre düşmanın sağlığı farklı rakamlarda düşüyordu. Kiminde on düşüyordu, kiminde yirmi düşüyordu, kiminde otuz düşüyordu değil mi?
İşte biz şu anda e, yine aynı işlemi yapmamız gerekiyor. Bize bir düşman ateş ettiği zaman belki işte on sağlık gidecek. Bir tanesi ateş ettiği zaman daha yavaş gidecek sağlıklarımız. E, buna göre işlemler yapmamız gerekecek. Tabii dediğim gibi aslında hani daha farklı farklı yöntemlerle falan yapacağız bu işlemleri ama e, şu an için önceki dersleri derleyerek neler yapabileceğinizi de göstermek istiyorum arkadaşlar. İlk olarak şöyle yapalım. Tamam, buraya artık evet player'ıma geliyorum arkadaşlar. Player'ıma geliyorum. Player health'im oluşmuş oldu. Şu an benim sağlığım yüzmüş. Şimdi bu sağlığın düşmesini sağlayacağız arkadaşlar tabii ki. Bunu düşman sağlık dersinde nasıl yapmıştık? Weapons'lar arasında bir tanesine geliyorum arkadaşlar. Biz ateş etme scriptimiz içerisine bir şeyler yazmıştık değil mi? Ateş etme scriptimiz içerisinde çalışıyordu arkadaşlar. Yine aynı şekilde çalışacak ama biraz daha geliştirelim isterseniz. Bize düşmanımız ateş edecek ve bu ateş etme ışını değdiği zaman çalışsın istiyoruz arkadaşlar. Yani şuradan itibaren ben almak istiyorum bu ışın değdiği zaman. Şuraya kadar alalım isterseniz. Kopyalıyorum bunu arkadaşlar. Bunu nereye yapıştıracağım? Bunu ben düşmanıma yapıştıracağım arkadaşlar. Düşmanım neydi? SWAT'tı ve SWAT'ın içerisinde enemy script'iydi arkadaşlar. Enemy script'imin içerisinde nereye şimdi? Bu enemy script'i tanıyoruz. Daha önce birlikte yazmıştık arkadaşlar. Evet, bize mesafesi ondan yakın olduğu zaman bize doğru bakıyordu ve e, Combat Mode animasyonu aktif duruma geçiyordu. Combat Mode animasyonu aktif duruma geçtikten sonra bize doğru bir ışın göndersin istiyoruz arkadaşlar. Yani bize ateş etsin istiyoruz. Değil mi? Ve bu ateş etme işleminde neler eksik? Şimdi public'ler falan eksik, onlara gireceğiz. Ateş etme işlemi sırasında neler olsun, bunlara karar vereceğiz. Bir mermi çıkış noktasına ihtiyacımız olacak. Hit'e ihtiyacımız olacak. Tabii raycast olması gerekiyor. Menzile ihtiyacımız olacak. Yani muzzle flash, ses kaynakları falan bunlara sonra geliriz arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmek istemiyorum onlarla. Ve hit transform tag'i. Dersin başında söylemiştim ki bizim tag'imiz player. Yani bize ateş ettiği zaman düşman. O şekilde düşünün. Az önce şunları biz değiştirmiştik değil mi? Script içerisinde. O zaman enemy'leri ben hemen player şeklinde değiştirebilirim. Hangi script'e bağlanınca? Player health script'e bağlanınca.
Değil mi? Şimdi yine şuradaki alanı da yapmamız gerekecek. Neydi bu? E, player diyoruz. Deduct health'e ne demiştik arkadaşlar? Hesaplanan mı demiştik? Hesaplanan demiştik. Damage enemy kadar değil arkadaşlar. Damage player kadar düşürsün sağlığımızı. Bunların tanımlarına gireceğiz. Şimdi bunların tanımlarına girerken şuradaki alandan faydalanabiliriz arkadaşlar. Tabii ki diğer alanları falan da yapabilirsiniz de. Ee, neler yapalım? Şurayı ben bir alayım isterseniz. Kopyalayayım ilk olarak. Enemy bölümüne geleceğim. Ve burada buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Ee, bakalım. Şöyle yapalım da testleyeyim buraya. Evet, mermi çıkış noktası, uzaklık, ateş edebilirlik durumu, şuna ihtiyaç yok. Tarama hızı, muzzle flash'a ihtiyacım yok. Silelim şunları ya. Menzil olacak. Mermi efektleri, kan efektleri falan, mermi, şarjör, eklenen mermi, bunlara ihtiyacım yok. Mermi sayacına da ihtiyacım yok. E, damage enemy değil, damage player demiştik az önce. Bakın şurada demiştik damage player diye. Evet, yani sanki olduğu gibi. Sanki olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Şu an ne demiş olduk bu tanımları da yaptığımız zaman? Bize ateş ettiği zaman, bize doğru baktığı zaman ve e, bu animasyonlar gerçekleştiğinde bize doğru bir ışın göndersin. Değil mi? Bu ışını arkadaşlar, tabii ki isimleri falan değiştirebilirsiniz kafanız karışmasın diye ama şu an değiştirmeme gerek olmadığını düşünüyorum. Bize bu ışını gönderdikten sonra eğer ışının değdiği tag player'sa, yani bize ışın değdiyse arkadaşlar, o zaman tıpkı düşman sağlıkta olduğu gibi bu sefer bizim canımızı götürsün arkadaşlar. Bunu istiyoruz. Ctrl S diyorum bunu arkadaşlar. Player Health'e Ctrl S demiş miydim hatırlamıyorum ama tekrar demek istiyorum. Ve sahneme geliyorum. Şimdi bakalım bakalım nerelerde ne hatalarımız olmuş. Kaydet diyelim tekrar ve hata olmaması gerekiyor normalde. Eğer gözümden kaçan bir yazım hatası yoksa e, enemy, mermi çıkış noktası, menzil hepsi tanımlı değil mi? Evet, hepsi tanımlı. Tamam, bir daha kaydedelim, bir daha açalım.
Bir yerde sanki bir süslü parantez yani kapatma işlemini gerçekleştirmemiş gibi görünüyor ama nerede? Ona bakmak istiyorum. Ee, bu burada başlıyor. Evet, şurada bir tane eksik. Değil mi? Evet. Çok güzel. Hatamızı da bulduk. Şimdi arkadaşlar buradaki ayarları yapalım isterseniz. Evet, ateş edebilir durumunu aktif hale getirelim. Tarama hızını bir yapalım. Atıyorum şu anda. Menzil iki yüz, iki yüz elli olsun. Damage player'ı bir yapalım bu seferlik. Çünkü çatır çatır bize ateş edecek muhtemelen. Öbür türlü yapmadık. Mermi çıkış noktası ne olsun arkadaşlar? Bu S W A T'ın kendisi olsun. S W A T'ın kendisinden çıksın. Uzaklık da yine S W A T'a göre ayarlansın istiyorum arkadaşlar. E tamam. Yani başka da bir şey herhalde yapmaya gerek yok. Şimdi benim player'ıma geleyim arkadaşlar. Player'ımın sağlığına bakayım ilk olarak. Bir oyuna gireyim. Bakalım bir eksiğimiz, gediğimiz bir şeyimiz var mı? Evet, sahneye geldik. Bize doğru bakıyor. Evet, bize ateş ediyor ve gördüğünüz gibi canımı alıyor. Canımı azaltıyor. Ateş ediyor. Bakın hop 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 çok hızlı. Rakamlarla biraz oynayalım isterseniz. Çatır çatır ateş ediyoruz şu anda. S W A T'a geleyim. Tabii arkadaşlar kodla birazcık daha oynayabiliriz. Dediğim gibi başta şu an göstermek istediğim aslında e, sıfır nokta dört yapayım şunu mesela ilk olarak. Şu an göstermek istediğim arkadaşlar önceki öğrenmiş olduklarımızla aslında yapmak istediğimiz birçok şeyi yapabileceğiz. Yani şu anda e, yanılmıyorsam on yedinci derse geldik ve birçok şey öğrendik aslında. Böylelikle oyunlarımızı geliştirebilecek seviyeye ulaşmaya başladık. Tabii öğreneceğimiz daha çok şey var. Çok fazla konu olacak arkadaşlar. Bunları tabii hani birazcık ses falan verirseniz de daha gerçekçi olacaktır. Yani ses verin, muzzle flash verin. Artık ne vermek istiyorsanız birazcık daha geliştirebilirsiniz. Şu an hani hızlı bir şekilde yapalım bitsin durumundayız arkadaşlar. Ha, arkadaşlar aslında şöyle bir şey yapabiliriz ya. Hani bu dersi direkt bitirmeyelim. Önümüzdeki derste tamam bir sağlık barı yapacağız. Onunla ilgili artık sözü vermiş bulundum. Ama bu dersimizde şöyle hani mermi sayaç yapmıştık ya, aynı metodla acaba sahneye sağlığımızı bassak nasıl olur? Yani rakam olarak görsek nasıl olur? Değil mi? Onu da yapalım mı? Bunu nerede yaptık biz? Ateş etme scriptinde mi yaptık? Evet, ateş etme scriptinde yaptık. Değil mi?
Kopyala diyeyim ben bunu. Player Health'e geleyim arkadaşlar. Ee, oyuncumun sağlığı yani. Oyuncumun sağlığına şöyle yapayım. Mermi sayaç olmasın da bu text'in adı ne olsun? Ya da saglik olsun. Güzel. Bunu şimdi biz nasıl yapabiliriz? Void update. Bu hangi durumda çalışıyordu arkadaşlar? Ee, saglik nokta text eşittir artı player health dersek çalışır mı? Herhalde çalışır ya. Ha yok da yanlış yazmadık da doğru. U I tanımlamadık. Şöyle yapalım. Nokta U I diyelim arkadaşlar. Bu kütüphaneyi tanıması gerekiyor biliyorsunuz. Yazı olması için. Şöyle gelelim. Evet, geliyor. Güzel. Evet, bunu da tanıtmış olduk. Şimdi şöyle bir şey yapsam. Benim canvas nerede? Ops, bunun içine girmiş canvas. Canvas'ım içerisinde bir image varmış. Onun içerisinde bir tane text varmış. Bundan kopyalasam, canvas'ımın içerisine e, yapıştırsam arkadaşlar. Ve şöyle gelelim canvas'ımızın olduğu yere de bunu şöyle bir yere alsak. Ee, şuradan demiş olsak. Adına da mermi sayaç değil de kalan saglik diyelim. O zaman şöyle yapsam, player'ıma gelsem, bu image'e bağlı olmasın, canvas'a bağlı olsun. Ee, neredeydi? Player'ıma gelsem arkadaşlar. Player'ımda evet şu sağlık text'in içerisine bunu koysam acaba çalışır mı diyerekten şöyle bir test yapmak istiyorum.
Evet, güzel. Şu an sağlığım yüzmüş arkadaşlar. Tabi oralara hani istediğimizi yazabiliriz. Bana ateş edince gördüğünüz gibi sağlığım düşüyor arkadaşlar. Onu bir can barı haline getireceğiz. Can barı şeklinde yapacağız tabii ki. Evet, güzel. Bana ateş ediyor. Ateş ettikçe arada bir sağlığım düşüyor. Tabii arkadaşlar yani buradaki e, durumlarda hani kaymalar falan var. Sonuçta mermi çıkış noktasını olduğu gibi buradaki oyuncuya verdik ama o oyuncuyu, yani oyuncu derken düşmanı yaparken sadece sağa sola baksın gibi bir kod oluşturduk. Hani bu kodları geliştireceğiz. Yani ben, biz mesela şu an yüksek bir yerdeyken e, buradaki düşmanlar bize doğru nişan almaz. Ama biz bunu yapabileceğiz ilerleyen zamanlarda. Yani işte yukarı doğru birazcık daha eğilecek, bakacak. E, küçük birkaç tane kod aslında. Yani onlar da çok önemli şeyler değil ama böyle geliştirmelerimizi yapacağız. Oyunumuzu birazcık daha gerçeğe doğru yaklaştıracağız tabii ki. Farklı farklı şeyler öğreneceğiz. Önümüzdeki derste mesela e, cam barını yaparız. Öyle tahmin ediyorum en azından. Sonrasında bakarız arkadaşlar. Yani eğitim serimizin devamında e, oldukça güzel, e, hem eğlenceli hem de işinize yarayacak dersler bulunmakta. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.